Fenerbahçe'nin son 3 maçına bakalım. Antwerp, Alanyaspor, Konyaspor.
Evet.
Öncesi Trabzonspor.
Yok yok, son 3 maçı aynı golü yedi üçünde de.
Ha, 3 maç. Efkan attı Alanyaspor'da.
Antwerp'te ikinci golü attı. Ön direkte aşırttı, arkada tamamladı. Burada da şey attı. Abdülkerim attı.
Abdülkerim.
Yani şimdi burada ciddi bir ya antrenmanda bir problem var. Konyaspor'un tabii ki yani sonuçta şöyle bütün her şeyi çalışırsınız yine gol yiyebilirsiniz. O ayrı, mesela hep şey derler yani Arjen Robben'i sürekli çalışıyorduk ama hep aynı çalımı atmayı başarıyor diye. Bu ayrı bir konu. Yetenek ayrı bir konu da
Ya bazı şeylerin geldiğini bilirsin ama <laughs> önleyemezsin yani.
önleyemezsin. Şimdi ama yani yenilen ikinci gol 3 maçtır aynı arka arkaya yani seri halinde yiyorsun aynı golden. Şimdi bu işin teknik boyutunda ciddi eleştiri alması gereken bir nokta. Şimdi burada tamam ilk gol hatalı demem kesinlikle. Yani sonuçta çok ekstra bir vuruş. Sadece az önce Muslera'yı konuşurken şunu söyledim. Elit kaleci seviyesi o golü çıkarabilir. İlk golü çıkarabilir. Yani golün güzelliği ayrı, adamın vuruşu ayrı. Soner'in tebrik ediyoruz bu arada. Güzel bir gol.
Çok güzel.
Ama yani aynı gollerin arka arkaya yeniyor olması Fenerbahçe için en büyük problem. Bu problemlerden biri de şu. Ben bunu sezon başında bir kere söyledim Adana Demirspor maçından sonra. Baktım ben futbol cahiliymişim yani. Herkes futbol üstadı. Ben futbol cahiliymişim. Sustum ondan sonra. Şimdi 1-0 öne geçti Adana Demirspor deplasmanında Fenerbahçe. 60. dakikalarda falan bir baktım takıma. Takım bugünkü Gaziantepspor gibi oynuyor. Beşli oynuyor. Orta sahada kalan oyuncular Miha Zajc, Mesut Özil, Gustavo. Bu üçlü top kapacak. Orta sahada Fenerbahçe hücuma çıkacak. Rakip Adana Demirspor değil. Kim olursa olsun. Senin elinde Mesut'la Zajc'la sen orta sahada top kapmaya çalışırsan
Kapamazsın.
beklersin. Rakip oynar yani. Çünkü diğerleri ceza sahasının çizgisinin üzerine dizilmiş 5 kişi.
Evet.
Üçlü savunmadan bizim anladığımız buysa,
Bunun adı Beşli.
bunun adı beşli bir bu. Üçlü savunmadan anladığımız buysa biz o zaman futbol falan konuşmayalım. Gerçekten konuşmayalım. Şimdi Taktik konusunda, diziliş konusunda esneklik. Vitor Pereira diyor ki ben zaten maç içerisinde bu esnekliği sağlıyorum. Nasıl sağlıyorum? İşte rakibin sağ beki ya da sağ çizgi oyuncusu yaklaştığı anda Ferdi öne çıkıyor. O sayı geliyor, dörtlü oluyorum ben diyor. Yani top rakipteyken. Top bendeyken de diyor Ferdi çıkıyor. Osayi de kontrollü olarak veya işte top hangi taraftaysa kontrollü olarak birbirlerini dengeliyorlar karşı karşıya. Ben bir kişi fazla oluyorum hücumda diyor.
Evet.
Şimdi onun tezi bu. Ama diyor burada diyor futbolda diyor diziliş değil, davranış, reaksiyonlar esas belirleyicidir diyor. Fakat şunu söylememiz lazım. Elbette reaksiyonlar, elbette sen bir adım fazla koşarsan o topu kaparsın. İki tane fazla depar atarsan rakibi daha eksik yakalama şansın olur vesaire vesaire. Elbette reaksiyonlar önemlidir ama oyuncu tipi diye bir şey var. Şimdi Fenerbahçe baskı kurarken ortaları sürekli Tisserand yaptı.
Evet.
Şimdi bu normal bir durum değil. Fenerbahçe Tisserand'ın ayağından ceza sahasına top gönderiyorsa o zaman bu sistemin ya da dizilişten bahsetmiyorum. Bu oyun planının arızaları var. Başka bir şey yapman lazım. 2-0 önde Konyaspor. Fenerbahçe baktım yine ikinci yarıda önemli bölümde yani bir 10-15 dakika top Konyaspor'u geçtiği anda yine beşli. 2-0 mağlupken dahi bu düzenden vazgeçilmiyorsa veya oyuncular psikolojik olarak 3'ü de yemeyelim, maç kopmasın, tutabildiğimiz kadar tutalım. Çünkü takım çok kötüydü dün, önceki gün. Psikolojik olarak bunun sıkıntısını yaşıyorsa ya en ortadaki adamı çıkar mesela. Ya da Tisserand'ı çıkar mesela. Artık fazla sana yani. Çünkü belli ki senin saldırman lazım. Senin hücum yapman lazım. 3 tane stoperle bekliyorsun. Sadece Çikaleşi var. <coughs> Serdar Gürler ve Bytyqi düzenli olarak oyundan düşüyor dakikalar ilerledikçe. Senin artık hamleler yapman lazım. Yaptığı hamleler de açık konuşayım. İrfan dışında bir katkı sağladı mı dersen çok da böyle dolu dolu bir evet bak oyun fark etti falan diyemiyorum. Tamam Pelkas'la Rossi'den daha iyi performanslar vardı işte Serdar Dursun'dan olsun.
Evet.
Daha iyi performanslar vardı ama ciddi anlamda bence teknik adamın kendisini sorgulaması gereken bir noktaya gelinmiş durumda.
Üçlü savunmaya ya da üçlü düzene 3-4-2-1, 3-4-1-2 dediğimiz düzene saygı duyuyorum. Bu dizilişle başarıya ulaşabilir misin? Ulaşabilirsin. Fakat düzenli olarak skor ne olursa olsun aynı dizilişle sahada olman bence Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Ya şimdi saldıracaksın artık. 2-1'i yakalamışsın mesela değil mi? Bir uzatmalarla bir 10 dakika top oynandı 2-1. Saldıracaksın artık. Yani top Tisserand'ın ayağında kalıyor sürekli. Tisserand'ın ayağında, o da orta yapıyor. Şimdi normal bir durum mu bu? Tisserand'ın Fenerbahçe'nin beraberliğe ihtiyacı olduğu ya da gole ihtiyacı olduğu anda top kullanması. Normal bir durum mu bu? Elbette değil. Orada bir sağ bek olacak, hani orta açma meziyeti olan.
Veya niye orta açıyorsun?
Aynen öyle.
Yani Valencia var, Rossi var, Pelkas var. Bunlara mı orta?
Yok, Rossi çıktı.
Hayır. Genelde de Fenerbahçe orta yapıyor.
Evet. Yani demek istediğim şu. Bu esnekliği sağlayamadığın sürece düzen, mevcut düzen seni bitirir. Çok net söylüyorum yani.
Seni değil Fenerbahçe'yi bitiriyor.
Pereira'yı da bitirir.
Ya Pereira bittikten sonra Fenerbahçe bitiyor işte.
O anlamda söylüyorum.
Yani bu yanlışlar. Seni çok güzel dinledim ama sezon başından beri işte mesela bazı maçlar var. Üçlü savunma değil mi? Fenerbahçe üçlü savunmada mesela en iyi olduğu yer üçlü savunma dedik. Orada bile bir türlü istikrar yakalayamadı.
Ama işte o tempo düştüğü an o zaaflar ortaya çıkıyor.
Bir bakıyorsun Novak var, bir bakıyorsun ki abi tempo niye düşüyor? Biz 3 hafta önce Fenerbahçe lider değil mi?
Abi belli başlı oyuncular sallandığı an bu sistemde. Başta Gustavo. Gustavo 16'da 16 yaptı Konya'da. 16 resmi maç, 16-11.
Tamam.
Şimdi adam artık
Kolay değil.
Ama alternatiflerim var abi, tamam da yani.
adam 34 yaşında abi.
Yok abi. Gustavo'nun alternatifi yok abi.
Şimdi Gustavo ne kadar yok? Peki Gustavo kaç hafta yok?
Bir ay yok.
Bir ay Fenerbahçe.
Alternatifi de yok.
Alternatifi yok, o zaman Fenerbahçe oturup her maçı kaybetsin. Öyle şey olur mu abi ya?
Yani bir ay yok demeyeyim ya da şöyle söyleyeyim.
Ya 3 hafta yok diyelim ki.
Sıkıntı.
Gustavo sezonun en formda oyuncusu tamam da Fenerbahçe 6 ay yok diye, Gustavo yok diye, hatta bir oyuncu da Valencia'da yok diye, bunların alternatifleri yok diye.
Yani
Geçen sene o problemi şöyle çözebiliyordun. Ozan Mert Hakan yapıp orada dinamik bir ya da Sosa Mert Hakan
Sosa Mert Hakan.
Abi var.
yapıp bir dinamizm sağlayabiliyordun.
Sosa var, döndü, onun da sakatlığı vardı.
Ama
Bak çok net, çok özür dilerim lafını kestim.
rica ederim.
Fenerbahçe'nin geçen sezon oynadığı en iyi oyunlardan bir tanesi. Konya deplasmanı yine. Mert Hakan Sosa ilk yarı 3-0. Şimdi bunları geliştirebilirsin. Mesela geçen sezon bir 10 maçlık bir durum var değil mi?
Evet.
Emre Belözoğlu'yla gelen. Şimdi bunları görüp İşte artık her şeye ulaşılabiliyor yani her türlü bilgiye, her türlü istatistiğe ulaşabiliyorsun. Özellikle kulüplerde bu tip teknolojiler var. Son 10 maçta ne yapmış bu takım? Ne yaparak bu sonuçlara ulaşmış? Ne yaparak taraftarı memnun eden, nispeten geçmiş dönemlere göre memnun eden bir oyun oynamış?
Ya taraftarı memnun etmekten ziyade ne yaparak kazanmış ağırlıklı olarak.
Aynen öyle.
İşte o kazandığı maçlarda da Fenerbahçe'yi bak.
Aynen öyle.
Biz mesela ben Fatih Terim'in tekrar söylüyorum. Trabzonspor maçı, Lazio maçı bu sezon en keyif aldığım maçlardan iki tanesiydi.